İyi günler arkadaşlar. Tarih 24 Mart 2024 Pazar, saat şu anda 17. Güncel haberlere baktığımızda. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek'e Alman devi talip olduğudur. Aralık seçim sonuçları 2024 İ yumuşak GDIR. Aralık kim kazandı? CIA ve Mossad başkanları Katar'dan ayrıldı. Altay estetik açıklamasıyla dikkat çekti. Samsun Kavak. Seçim sonuçları 2024 Samsun Kavak kim kazandı? Almanya'da çalışan eksikliği nedeniyle tramvayları öğrenciler kullanacak. Yeniden Büyük İstanbul mitinginde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Cengiz Kurtoğlu şarkı söyledi. Mardin seçim sonuçları 2024. 31 Mart Mardin yerel seçim oy oranları ve seçim sonucu Fenerbahçe geriden geldi. Galatasaray'ı mağlup etti. BM Genel Sekreteri Guterres, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile görüştü. Denizli seçim sonuçları 2024. 31 Mart Denizli yerel seçim oy oranları ve seçim sonucu Sakarya Serdivan seçim sonuçları 2024. Sakarya Serdivan kim kazandı? Türk Rambo, Serdar Kebapçılar hayatını kaybetti. Adana Ceyhan seçim sonuçları 2024 Adana Ceyhan kim kazandı? Komşusunun altın ve parasını çalıp, arkadaşı üzerine araç aldı. Aydın seçim sonuçları 2024. 31 Mart Aydın yerel seçim oy oranları ve seçim sonucu Bartın merkez seçim sonuçları 2024 Bartın Merkez kim kazandı? Aydın Nazilli seçim sonuçları 2024 Aydın Nazilli kim kazandı? Balıkesir seçim sonuçları 2024. 31 Mart Balıkesir yerel seçim oy oranları ve seçim sonucu küreselleşme dinamik ve gelişmeleri, kare. Kare AK Parti'nin, yeniden Büyük İstanbul mitingi, rozetini Erdoğan taktı. Yeniden Refah'tan istifa etti, AK Parti'ye katıldı. Brezilya'nın yeni yıldızı Endrick, açılışı Wembley'de yaptı. Cameron Diaz'dan iki mutlu haber. Edirne'de 11 kaçak göçmen ile bir organizatör yakalandı. Moskova'daki terör saldırısından kan donduran yeni görüntüler son dakika. Yeniden Büyük İstanbul mitingi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP zulmünden kurtarmalıyız 400 yıllık tarihi köy definecilerin radarında. Yeniden Büyük İstanbul mitingi. Murat Kurum, 31 Mart'ta hesap kesilecek Fenerbahçe. Çalışmalarına sabah antrenmanıyla devam etti. 8 ilde de aşağı, Bozdoğan, darbesi. 40 şüpheli yakalandı. Manisa seçim sonuçları 2024. 31 Mart Manisa yerel seçim oy oranları ve seçim sonucu terör saldırısında istihbarat polemiği. Dışişleri Bakanı Blinken, Refah'a harekat Hamas'ı yenmek için yol değil cezaevinden izinli çıkıp, ablasını rehin alan şüpheli adliyede. Galatasaray haberi. Nelson'a flash talip. Pazarlıklar başladı. Leandro Paredes'ten transfer itirafı. Galatasaray, reklam Galatasaray haberi. Wilfried Zaha'nın menajerinden transfer açıklaması. Fenerbahçe'den yeni sezonun ilk transferi.
Kanarya bombayı patlattı transfer haberi, Fenerbahçe'nin yıldızına Alman kancası. Galatasaray haberi, Zaniolo'nun bonservisi belli oldu. İşte o rakam. Süper Kupa neden ertelenmedi? O gerçek ortaya çıktı transfer haberi. Fenerbahçe'de ayrılık. İşte Ferdi Kadıoğlu'nun yeni takımı Beşiktaş haberleri. Kartal'da ağır bilanço. 6 gol 242 milyon TL Galatasaray haberleri. Aslan'a Sacha Boey müjdesi. Fenerbahçe'den stoper hamlesi. Branco transfer için İngiltere'ye gitti. Galatasaray haberleri. Emin Bayram Club Brugge ve Anderlecht'in radarında. Fenerbahçe'de yaprak dökümü. Ligden çekilme durumunda, Yunus dönüşe hazır. Trezeguet yarışı Okan Buruk'a dev rakam. İşte Galatasaray'ın yapacağı teklif, transfer haberi. Beşiktaş'tan savunmaya takviye. Menajeriyle ilk temas, Galatasaray'a transfer müjdesi. Flash gelişmeyi İngiliz basını duyurdu. Trabzonspor'da Barizik heyecanı egzersizin 10 faydası. Fenerbahçe 2-1 Galatasaray, maç sonucu özet. Lewandowski'den 100 milyon euroya. Mbappe'nin en büyük hayali Real Madrid'e bağlı. Bursaspor, Jordan Floyd ile yollarını ayırdı. Fenerbahçe'de Adana Demirspor mesaisi sürüyor. Televizyon e-spor canlı yayın Karşıyaka'da Ufuk Sarıca deprem Jimmy Durmaz'dan transfer itirafı. Fenerbahçe ve Galatasaray, Carlos Sainz, Verstappen yarıştan çekildi. Majid Hosseini ameliyat oldu. İşte dönüş süresi transfer haberi. Mauro Icardi Galatasaray'dan ayrılıyor. İşte yeni takımı Kartal'ın kanadına Viking. Sezon sonunda serbest kalacaksın dakika. Beşiktaş'ta Rachid Ghezzal gelişmesi. Sözleşmesindeki opsiyon, Fenerbahçe haberleri. Sebastian Szymanski'den rekor bonservis beklentisi. Chicago Bulls Boston Celtics, 113-124, maç sonucu. Özet. İşte NBA'de tüm sonuçlar. Ricardo Quaresma podyuma çıktı. Aslan gurbetçi avında Down sendromlu atletlerden Trism oyunlarında 12 madalya daha. Para torbası dolar ne kadar? 24 Mart 2024 anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, dram, çeyrek, yarım altın kaç lira? İngiltere Brezilya, 0-1, maç sonucu. Özet, transfer haberi, Beşiktaş'tan Orkun Kökçü bombası. İşte bonservis bedeli lider Galatasaray'ın Antalya kampı yarın başlayacak. Beşiktaş 5-1 Budućnost. Maç sonucu özet. İspanyollardan Arda Güler'e övgü. Türkiye'yi heyecanlandırdı. Beşiktaş'ta Cenk Tosun ve Salih Uçan'dan yönetime olay sözler. Galatasaray transfer haberi, Okan Buruk onay verdi. İşte Cimbom'un son gözdesi, Fenerbahçe'de büyük sorun. Eğer ligden çekilirlerse, transferde Eren Dinkçi kapışması. Galatasaray, Ömer Üründül'den Macaristan-Türkiye maçı değerlendirmesi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.